Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ya Muaz, sana bir dua öğreteyim mi? Uhud dağı kadar borcun olsa da Allah onu ödemek nasip eder. Şöyle dua et. Allahümme malikel mülki, tütil mülke men teşâ'ü ve tenziül mülke, mimmen teşâ'ü ve tüizzü, men teşâ'ü ve tüzillü, men teşâ'ü biyedikel hayr inneke ala külli şeyin kadir. Tulicul leyle fin nehari ve tulicun nehare fil leyli ve tühricul hayye minel meyyiti ve tühricul meyyite minel hayyi ve tirzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Rahmened dünya vel ahireti ve rahimehuma tu'tihima men teşâ'u ve temne'u minhuma men teşâ'u irhamni rahmeten tu'nini biha ammen sivake. Taberani. Ey mülkün gerçek sahibi olan Allah'ım! Mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden çekip alırsın. Dilediğini yüceltirsin, dilediğini de alçaltırsın. Her türlü iyilik senin elindedir. Hiç kuşku yok sen her şeye kadirsin. Geceyi gündüze katarsın, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diriyi çıkarırsın, diriden ölüyü çıkarırsın ve dilediğine sayısız rızık verirsin. O dünya ve ahiretin Rahmanı ve Rahimi. Dilediğine verir, dilediğinden de esirgersin. Bana öyle bir rahmet et ki senden başkasına muhtaç olmayayım.